Paketlerin içinde biraz malzeme kalınca onu çıkartmaya çalışıyorum. Ev halkı da bana kızıyor. Gidip yenisini alsana, ne gerek var böyle uğraşıyorsun diye. Ben de diyorum ki Ariel diye bir marka var. Temizlik markası. Amerikan malı. Yani koskoca Amerikan malı bile tasarruftan bahsediyor. Ama biz Türkler böyle şişenin dibini sıyırınca tuhaf karşılıyoruz. Oysa ki bizim geçmişimiz yokluklarla ve mecburi tasarruflarla dolu. Böyle şişenin dibinde kalmış azıcık hardalı iyice çırpıyorum. Tabii biraz daha olsa iyi olurdu ama bu kadar kalmış. İyice çırparsam daha güzel olur. Bir çırpıcı olursa daha kolay olur. Biraz tuz ekliyorum. Biraz daha çırpıyorum. Çalışma hayatında da böyle. Tasarruf her zaman önemlidir. Çünkü sadece işimizi yapıp mutfaktan çıkmak ya da herhangi bir konuda hangi sektörde çalışıyorsak mühim olan en verimli şekilde çalışmaktır. İsraf etmeden. Sonra biraz süt ekliyorum. İyice çırpıyorum. Ne kadar çırparsak o kadar güzel olur. Ve püf noktası sirke. Sonra sirkeyi ekliyorum. Sirke bir şifa. Şöyle sosumuz hazır. Mutlaka deneyin. Biraz haşhaş tohumu ve sosumuz. Süt, hardal, sirke, tuz, yağ.